Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size yüzde yüz güvenilir Instagram takipçi satın alma işlemi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Göstereceğim web site ile şifre girmeden sadece kullanıcı adınızı yazarak güvenilir ve ucuz takipçi satın alabileceksiniz. Ayrıca arkadaşlar Instagram takipçi satın alma işlemlerinizde asla bir düşüş olmuyor ve düşüş yaşansa dahi telafi ediliyor. Örneğin elli adet takipçiniz düştü. Hemen web sayfası bu düşen takipçileri telafi ediyor ve tamamlıyor. Tamamı Türk ve gerçek Instagram takipçi satın alma işlemi nasıl yapılır? Hadi gelin hep birlikte bir bakalım. Bu arada arkadaşlar yüz kişiye biner adet takipçi dağıtıyoruz. Videoyu beğenip kullanıcı adınızı yorum kısmına yazarak kanalımıza abone olmanız yeterli oluyor. Hemen siz de bu adımları gerçekleştirmeyi unutmayın. Beğenin, abone olun ve kullanıcı adınızı yorum kısmına mutlaka yazın. Öncelikle arkadaşlar telefonunuzdan, bilgisayarınızdan veya tabletinizden Google'a giriş yapıyorsunuz ve ekrana takipz nokta com yazıyorsunuz. Bakın takipz nokta com yazdıktan sonra Takipz web sayfasını buradan ziyaret ediyoruz. Gördüğünüz gibi güvenilir Takipz web sayfası açıldı. Yaklaşık arkadaşlar dört ila beş yıldır hizmet veren bir web sayfası. Buraya geldikten sonra Instagram, TikTok, YouTube, Twitter, Facebook, Twitch ve diğer bütün sosyal medya hizmetlerine ulaşabiliyorsunuz. Örneğin buradan biz Instagram paketlerine tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi takipçi, beğeni, izlenme, yorum ve Reels izlenme gibi diğer tüm hizmetleri de görebiliyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz. En üstten arkadaşlar Instagram takipçi satın al yerine geliyorum ve burada gördüğünüz gibi tüm paketler var arkadaşlar. Buradan istediğimizi seçerek hesabımıza gönderebiliyoruz ve asla şifre girmeden hesabımıza Instagram takipçi satın alabiliyoruz. Örneğin buradan arkadaşlar herhangi bir paketi seçtiğimizde kullanıcı adı istenen alana et işareti olmadan sadece kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar kullanıcı adınızı yazabilirsiniz. Örnek bir kullanıcı adı yazdım ve devam et diyorum. Burada isim, soyisim, telefon numarası ve e-posta istiyor. Bu sipariş bilgilerini doldurarak arkadaşlar ödemenizi yapıyorsunuz ve siparişiniz ardından yaklaşık ortalama bir ila iki saat için, içinde arkadaşlar hesabınıza gerçek ve Türk takipçiler yükleniyor ve dediğim gibi tamamen güvenilir, yüzde yüz arkadaşlar güvenilir bir site olduğu için sizlere de önermek istedik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.